Muammer. Hadi gelin.
Ha.
Gidin bakkala bir kola alın.
Sen de bana gel. Kola 2,5 litre.
He he.
Gel. Hadi hızlı ol hadi. Bir saat bitti. Ayakkabıyı da yan giymişsin.
Bana bak bana, Yağmur nerede oğlum?
Yağmur nerede? Valla bilen bir tane adam yoldan geçiyor dedi. Onu bakkala götüreyim getireyim.
Yağmur nerede oğlum? Geri zekalı sen oğlum.
Yolda bir tane adam geçiyor dedi. Bakkala götüreyim getireyim.
Çabuk git çocuk.
Galiba kaçırdılar ya benim.
Ya.
Git ara o kadar senin kızın da git. Benim neyimdi?
Ya. Ya oğlum.
Sen.